Mayıs ayında adım adım Özgür Suriye Ordusu ilerlemeye başladı. Yani IŞİD'le hiçbir ilişkisi olmayan, IŞİD'e karşı savaşan Özgür Suriye Ordusu İdlib'i ele geçirdi. 12 ve 13 Mayıs. Arkasından Cisr-ı Şuur'u ele geçirdi. Arkasından Eriha'yı ele geçirdi. İdlib, Cisr-ı Şuur üzerinden Lazkiye'ye 30-40 kilometre yaklaştı. Eriha üzerinden Hama Humus hattına doğru geldi. Ve Bayırbucak Türkmenlerin olduğu yerde de orada da çok ciddi başarılar sağlandı. Omurga'da, yani Halep'ten aşağı doğru bir Özgür Suriye Ordusu karşısında rejim gerilemeye başladı. Yine bunları kamuoyumuz bilsin diye bugün Tel Abyad'da şey olan üzerinden PYD'ye güzelleme yazanlar da bilsin diye de ifade ediyorum. Rejime, Esed rejimiyle ilişki kurmamızı tavsiye edenlere de bilsin diye söylüyorum. Yani biz bir taraftan seçim kampanyası yaparken bir taraftan saat saat Suriye'de neler olup bittiğini takip ediyorduk. Ne oldu biliyor musunuz? Halep'te de Özgür Suriye Ordusu ilerledi. Önemli bazı mevzileri ele geçirdi. Tarih 27 Mayıs veya 28 Mayıs. O günlerde rejim DAEŞ'la, bizim bildiği IŞİD'le, bizim bildiğimiz bir mekanda Haseke'de PYD kontrolüne yakın bir yerde oturdu, görüşme yaptı. Ve iki bölgeden rejim çekildi, DAEŞ ilerledi. Buna karşılık da DAEŞ Özgür Suriye Ordusu'na saldırmaya başladı. Ve Azzaz'ın doğusunda PYD'nin de kontrol şeyine yakın olduğu yerde DAEŞ rejimle koordineli bir şekilde Özgür Suriye Ordusu'na saldırdı. Hedefleri neydi biliyor musunuz? Azzaz'ı alıp Türkiye sınırında Kilis'e kadar kontrol edip bütün sınırı PYD ile DAEŞ'in paylaşacağı bir hat oluşturmak. Ve rejim de bunun arkasında hem DAEŞ'e hava desteği verdi hem de PYD unsurlarına desteğini devam ettirdi. Azzaz bölgesinde muhalefet direndi. 8-10 köyü kaybetti birkaç gün içinde. Çünkü bütün gücünü şeye vermişti. İdlib'e ve Lazkiye istikametine vermişti. Özgür Suriye Ordusu arkadan hançerlenince bir anlamda rejim ve DAEŞ tarafı arkadan da saldırıya uğrayınca oradaki baskıyı azaltmak üzere oradan birliklerini şeye kaydırdı, Azzaz'ın doğusuna. Bu tabloyu bu kadar açık bir şekilde anlatmamın sebebi şu. DAEŞ'la işbirliği yapan, DAEŞ'la rejimin hangi subayının nerede, nasıl görüştüğünü, rejimin hangi unsurlarının PYD ile nerede görüştükleri bizde mahfuzdur. Kimse Türkiye'yi delilsiz bir şekilde suçlamaya kalkışmasın.